Devam. Neye devam?
Ben olan skorlar karşısında şaşkınlığımızı belirtmek için bir dakikalık saygı duruşuna davet edecektim izleyenlere de devam devam dedi aşağıdan. Kazan Dairesi.
Oğlum hayret bir şey. Lan önceden söyleseydim bari.
O zaman bu kadar tadı çıkmazdı. Kazan Dairesi'nden herkese iyi akşamlar. Ee, Galatasaray'ın Denizlispor'u e, dört bir ile geçtiği karşılaşmanın ardından karşınızdayız. Artık ligin son haftalarına girilirken. Ya beyler ben çok yoruldum bugün maçları izlerken.
<laughs> ben, ben var ya bak ben ben şu an var ya bütün elim ayağım tutmuyor, titriyorum.
Yani tamamen saçmalıyorum şu anda.
Ee, çok garip bir durumdayım. Ee, <laughs> ne diyeceğimi bilmiyorum. Hani böyle şey, o kadar streslendim ki sevincimi yaşayamıyorum şu an. O kadar stres bastı.
Ve hala e, kaç gol lazım, nasıl şampiyon olunuyor falan filan. Bunlar konusunda hiçbir fikrim yok. E, bilmiyorum. Bugün kaç tane atsak işimiz oluyordu onu da bilmiyorum.
Şu an şu an şu an iki fark var ama şu yetmiyor.
Bir fark var şu an.
İki fark e, iki farkı ya, e, kapamak yetmiyor. Averajlar eşit olunca atılan gol sayısına bakıldığı için e, Beşiktaş önde o tarafta. O yüzden üç yapmamız gerekiyor.
Yani Beşiktaş bir sıfırla yenerse bizim dört sıfır yenmemiz gerekecek.
dört. dört sıfırla. Aynen öyle.
Bildiğimiz kadarıyla da Malatyaspor bu akşam kümede kaldı. E, nispeten yanlış biliyorsam beni lütfen düzeltin çünkü o kadar fazla şey takip ettim ki artık sonunculara doğru hakim değilim.
Bakalım abi. Bakalım. Sen devam et. Sen devam et, ben bakayım.
Bir, <clears throat> bir de bugün biraz ağrılarım var.
Hani şey mi? Ya Malatya kümede kaldı, çantalar gitsin mi diyorsun yani? Ne diyorsun?
Hayır, kümede kalmamış bir Malatya ile oynamakla kümede
Zalap gelsin bizi kurtarsın.
<laughs>
<laughs>
küme kümede kalmamış bir Malatya ile kümede kalmış bir Malatya arasında ee, şey var. Ciddi farklar vardı.
Yok, kurtarmış. Evet.
Kurtardı abi, ben de öyle tahmin ediyorum. Kafamdan hesap yapıyorum.
Abi en kötü konsantrasyon şeyi var ya.
Tahsin.
Farkı olacak yani.
Denizlispor'u da tebrik etmek lazım. Çok güzel mücadele örneği ortaya koydular. Hiç düşmüş gibi takım gibi bir performans da koymadılar. Yani ellerinden geldiği kadar, bu kadar da eksikleri olmasına rağmen gayet güzel bir futbol ortaya koydular ama bu stat zeminine sahip bir takımın küme düşmesi benim için çok üzücü. Ee, halı gibi bir zeminleri var adamların.
Bugünkü maçı biraz değerlendirmeye kalkarsak herhalde ben şöyle bir şey düşünüyorum. Biz iki sıfıra kadar gayet beklediğimiz oyun oynadık abi.
Evet.
Ama kenardan sürekli olarak Karagümrük attı, Sivas attı haberleri geldikçe e, fark etmişsinizdir siz de özellikle bir ara Sivas attı falan diye tezahürata başladı bizim tribündekiler. Oradan sonra takımda da herhalde bir panik havası başladı. Ya biz de buradan sonra bir de burada puan kaybetmeyelim diye. Biraz onun şeyi oldu. Nitekim Muhammed'in golünden sonra dördüncü golden de sonra biz pozisyona girdik. Yani o üçüncü golün kırılmasını daha önce yaşayabilseydik biz belki bugün buradan istediğimiz skorla dönecektik.
Evet, evet. Yedi yapardık ya.
Ha, yediye o kırılmayı yapamadık.
Yedi yapardık abi.
İşte o kırılmayı yapacak adamlar da maalesef bugün bir tanesi uzun haftalardır oynamıyor, bir tanesi de sakatlığı nedeniyle İstanbul'da kalmış. Yani bugün hakikaten Falcao olsaydı biz buradan istediğimiz skorla dönüyor olacaktık.
Abi
Ben bir içeri gittim. Linç ettiniz mi Akbaba'yı? Ben, ben bile ettim. Ne yapayım?
yok, şimdilik dokunmayalım abi. Hala sezon bitmedi. O yüzden e, yani tabii ki can sıkıyor ama neyse şimdi güzel şeylerden bahsedelim. Güzel e, enerjiler verelim. Ama yani bu sezon, bak bu sezon e, gerçekten bir kenara yazılmalı.
Açık.
E, ben kendi adıma söyleyeyim. Beni gerçekten şizofreni durumuna getirecek artık bu sezon. Yani hadi bitti, hadi başladı. Hadi bitti, hadi başladı. Aman gitti, aman geldi. Gerçekten yani e, ne diyeyim ya, psikolojik bozdu yani gerçekten. Bu nasıl bir sezon ya?
Bu arada benim açıkça söyleyeyim maçlardan önce hani biz kendi grupta da konuştuğumuz için hatta Tansel'le olan başka bir grupta da konuştuğumuz için rahat rahat söyleyebilirim bunu. Ben hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın ikisinin birden yenilebileceğini mucize olarak görüyordum. Hatta mucizenin bir tık ötesi olarak görüyordum yani. Ben en kötü Beşiktaş berabere bitirir falan, Beşiktaş yener, Sivas berabere bitirir falan diye düşünmüştüm ben.
Ama rica ediyorum, rica ediyorum. Ben burada geçenki yayında ne dedim? Ee, Karagümrük'ü bilmiyorum ama Sivas'ta Fener net takılacak dedim.
Abi ben berabere biter diye düşünmüştüm Sivas-Fenerbahçe maçı ama Beşiktaş'ın Karagümrük'e maç kaybedeceğini asla düşünmemiştim ben.
Vallahi ben beş atardım. Vallahi billahi.
Yani ben hiç öyle bir şeyler düşünmedim. Bu bize de çok sürpriz oldu açıkçası.
Abi bak öyle diyorsunuz da şimdi Hatay mesela berabere kaldı Yeni Malatya'yla. Sivas Hatay'ın üstüne geçti. Şimdi Avrupa için e, Sivas'ın çok ciddi şeyi var yani. Umudu var.
Bu arada Sivas'ı da tebrik etmek lazım. İlk devre UEFA Kupası oynadıkları için çok aşağılara düşmüşlerdi. Oradan sonra inanılmaz bir tırmanış sergilediler. Bugünkü şeyde galibiyette, yani maçı izlemedim. Ee, Koray, bizim Koray Gök de Fenerbahçe maçını açmış. Onu izlemiş. Onun yazdığına göre üçlünün içerisinde maçı en hak eden takım Fenerbahçe'ydi dedi. Çok iyi oynadılar dedi. Ben maçı izlemedim. Onun yalancısıyım. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama.
Bilmiyorum sana.
Ama şimdi son haftaları oynamak, şimdi bu haftayı oynamak işte winner'lık meselesi.
Abi söyle abi.
Şimdi biz biz kendi sahamızda oynayacağız. Hem Fenerbahçe hem e, Kayserispor'un durumu nedir Erinç?
Ee, Kayseri şeyde abi sıkıntılı. Berabere kaldılar.
Kayseri'nin başkanı Beşiktaş'ta.
Berabere kaldılar bu arada.
Fenerbahçe ile.
Çevreye bakın, en son birbirinize atıyordunuz.
Bir dakika. Kayseri ile Başakşehir berabere kaldı. Abi tam
Şimdi
Ben açtım şu anda.
e, kırk, kırk bir kırk otuz sekiz.
Sen açtıysan sen oku.
kırk bir kırk otuz sekiz.
Kayseri Kayseri Fenerbahçe maçı da çok çatırtılı geçecek.
Kim kırk bir?
Ee, kendi işlerinde oynayacaklar. Göztepe'nin herhangi bir düşme, kalma, herhangi bir derdi yok. Ee, Malatya'da garanti etti. Beşiktaş'ta bizim maçımız nispeten daha rahat gözüküyor. Ee, ama buradan
Erik.
çok özür dileyerek herkesten bir şey söylemek istiyorum. Ben Beşiktaş maçını açtığım zaman gözlerime inanamadım. Bugün statta herhalde yedi bin kişi falan rahat vardı. Kale arkasındaki localara kadar.
Açmışlar, üç bin kişi almışlar.
Orada üç bin kişi varsa ben adam değilim. Kale arkasındaki localarda bile adam vardı. Ya bu ayıptır ya.
Ya üç bin varmış yani.
Sokağa çık.
üç bin kişi almışlar kapıdan içeriye.
Abicim sokağa çıkma yasağı var.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Son maçta son maçta alacak mı bizimkiler?
Bir dakika Erinç. Erinç bir dakika. Bir dakika. Abicim sokağa çıkma yasağı var.
Almazlar.
Sen şurada bugün ben bir tane video izledim internette. Adam e, pastacılacı, sanayide motor ustası o dükkanını açtı diye adama üç bin yüz elli lira ceza kestin. Adamın cebinden yüz yirmi beş lira çıktı.
Şimdi var orada.
Kardeşim bu kadar adamın hepsinin mi sokağa çıkma muafiyeti var? Yani bu devlet nerede ya bu sokağa çıkma yasağı? Şu an ülkede sokağa çıkma yasağı var ya. Burada nasıl gidiyor üç bin kişi tribüne abi? O zaman biz niye kapandık, dükkanlarımızı kapattık, işimizden gücümüzden olduk, belki batacağız haberimiz yok. Bu nasıl iş abi?
Abi işte bak e,
Biz yaparsak bak bunu biz yaparsak, biz yapsaydık bu haftaya kadar bize de yazıklar olsun. Kim yapıyorsa buna yazıklar olsun ya. Ya Erinç sen restoran işindesin kardeşim. Kaç aylardır dükkanlarınız kapalı ya. Oradan ekmek yiyenler. Bu ayıptır ya bu. Ya buna devlet nasıl bir şey demiyor ya? Şimdi ben buradan desem ki haftaya biz de açmayacağız.
abi işte bak söylemeye çalıştığım şey söylemeye çalıştığım şey şu. Sen Fenerbahçe'ye gider yetmiş iki bin lira gibi saçma sapan bir ceza verirsen, tamam mı? Ve diğer adam da gider ki benim başım kel mi der. Alır e, içeri. Öbürü der ki benim başım kel mi? Bu ülkenin sağlığı, bu ülkenin ekonomisi bir bana mı kaldı der. Gider alır içeri. Çok haklı. Çok haklı abi.
Ne yapıyorsun?
Bu ülkenin pandemi sağlığı bir bana mı kaldı o zaman yani? Bu ülkenin ekonomisi bir bana mı kaldı? Bana ne kardeşim, alıyorum içeri. Bak çok net söylüyorum. Eğer son hafta içeriye taraftar yığmayan yönetim var ya, yazıklar olsun o yönetime. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Bu ülkenin
Ben seninle aynı fikir.
İçerisinde.
bu ülkenin hani bu ülkenin herkes soktu içeri, tamam mı? yetmiş bin lira, altmış bin lira. Adana Demirspor'un tribünlerini gördük. Hepsini gördük. Adamlar saklamıyorlar ya.
Ama maç sonunda görmedin mi? Şeyini görmedin mi şeyi?
Ada, abi adamlar saklamıyorlar. Pilot kameradan gözüküyor şey e, tribünden adamlar. Ya saklamaya gerek bile duymuyorlar ya.
Kardeşim bu, geç yani millet orada burada yürüyor, toplanıyor, ediyor, gidiyor, stada giriyor. Biz miyiz bir enayisi yani?
Ee, Arda,
Alacaksınız abi. Bu kadar basit.
Hocam.
Alacaksınız.
şefim Arda Türkmen de bizi izliyor şu anda. Kendisine selamlar olsun. Tansel'e demiş ki bize de bir tarif verir misin demiş.
Sana tarif vermeye benim haddim değil. Skalama uymaz. Sevgili şıhım, erik kesiyorum ya. Bebelere erik vereceğim, seni yatıracağım şıhım.
Bu arada, bu arada dün Arda şefim e, senin kulaklarını çınlattık. İnşallah çok güzel bir ekiple misafirin olmaya geliyoruz.
Aynen öyle.
Tansel sana detayları verecek inşallah.
Açıl, açılır açılmaz kalabalık bir şekilde sendeyiz inşallah şıhım. Ya bizim tayfa harici, Ali Sami Yen kapalı WhatsApp grubu harici.
O, yok özel
Özel konuklarla.
özel bir özel bir konuklarla senin inşallah. Onlar başka yere gidelim dediler. Biz dedik ki Arda'nın mekanı varken şefimizin mekanı başka yere gitmek.
Ben, ben açık ne, ne dedim ama ben? Arda'dan başka bir yere gitmem dedim mi demedim.
Ben dedim ama şefimin mekanına gidelim diye bir tane.
Dedim valla.
Ama şıhım, şıhım nereye ben oraya.
Ama kon- konuğumuz şey yani. İyi konuk. Evet Tansel abi seni hiç konuşturmadık. Biraz anlat bakalım maçla alakalı ne düşünüyorsun, ne diyorsun?
Abi ben şöyle anlatamayacağım. Neden? İşte görüyorsun durumumu. Yani maç seyrederken de böyle.
Anlat abi, sorun değil.
Yani çok çok izleyemedim. Ee, yine yavaşız. Yavaş olmamızın sebebi dediğim gibi abi ben, ben artık ona net emin oldum. Pozisyon vermemek için. Hani yavaş yavaş sete dönüp ileride bitirici ayaklarla bitirmek için öyle oynuyoruz. O net belli oldu. Çünkü böyle coşkulu harala gürele saldırdık. En güzel örnek Rize maçı. üç üçtü. Harala gürele gittin, döndü dört üç oldu. Onu engellemek için sakin sakin gidip orada işi bitirmeye çalışıyor hoca. Bu beşinci hafta mı oldu? Beşinci hafta böyle oynuyoruz. Beş haftadır. Sonuç alıyor mu? Alıyor. Allah utandırmasın, son haftaya giriyoruz. Ya çok çok acayip. Ben ben çok ciddi söylüyorum, altı altı bekliyordum. Yani üç takımdan da son iki haftada altı altı bekliyordum. Ee, buraları oynamak hakikaten çok zor bir şey. Ee, bunu da en iyi oynayan takım biziz. Ee, zaten final, yani bu buralarda kazanma oranı yüzde yetmiş beşin üzerinde olan tek takım Galatasaray. Ee, yani
Ben yarın bir buz kovası alacağım bu arada. Ben de e, Malatya maçını buz kovasının üstünde izlemeyi planlıyorum.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben ben e, şeyde olacağım. E, yurt dışında olacağım. E, şampiyonluk maçında. Bir e, güzel bir video gelir bence ya oradan. Böyle bir şampiyonluk kutladığım tek başıma meydanda.
anca git develere, anca git develeri çek. Biz de burada.
<laughs>
Kim oğlum?
Ben bu arada e, bizi izliyor mudur bilmiyorum ama bu gece Cem Çataloğlu buraya konuk almayı çok isterdim Tansel. E, hakikaten. <laughs>
Abi bak ben dedim ki şeyde konuşurken aramızda da söylüyorum. Ya buradan biz şampiyonluğu versin şey değil, sorun değil ama Beşiktaş üçüncü olursa Yani şu durumdan. Bak ben doksan altı gün dalga geçerim ama Cem Çatalok dört sene abi. Bak dört sene.
Ama artık bir şey söyleyeceğim. Üçüncü, üçüncülük şeyi yok bu arada. Ee, ha seksen oldu değil mi?
Niye yok? Bitti mi?
Doğru, pardon seksen oldu. Çok özür dilerim. Pardon pardon tamam.
Abi var ya, niye olmasın yani?
Hayır hayır hayır. Maç berabereyken canlı skor durumuna baktığımda seksen bir seksen birdi.
Aynen.
O yüzden düşündüm. Tamam doğru doğru.
Şimdi seksen.
Bu arada şunu söyleyeyim. Biz haftaya şampiyon olamazsak eğer Galatasaray taraftarı inanılmaz bir hezeyanın içine falan girmez. Yani biz şu andaki şu an e, ab, ha yani şu an çok absürt bir durum yaşıyoruz.
Bence de girmez. Şu an çok ekstrem bir şeydi yani.
Ben en azından çok üzülmem. Ben hala şampiyon olmuşuz gibi falan diye düşünmüyorum. Hala çok uzak bir ihtimal geliyor.
Ben de.
Adam orada iki tane atsa sen beş tane at. Beş tane değil altı tane mi atacaksın Erinç? Beşiktaş iki sıfır yenerse Göztepe'yi.
Tabii tabii.
altı yapman lazım.
Altı yapman lazım. Hani bunlar ciddi ihtimaller.
İyi ki doğdun Çağlar. İyi ki doğdun Çağlar.
Bir dakika, bir dakika.
Sen de söyle. Sen.
Hocam bunu da yaşat tam olsun hocam.
Tamam.
Hocam bunu da yaşat tam olsun hocam.
Yani şimdi hani bana hala harika geliyor da e, şöyle bir şey var. Beşiktaş buradan şampiyon olamazsa gerçek anlamda bir şeye inerler. Ben Fenerbahçe'nin de e, şu anda ne düşündüklerini çok merak ediyorum. Onlar da çok büyük şeye girerler yani. Psikoza girerler.
Ha beş atman lazım abi. Pardon üç. üç, üç averaj yapman lazım. Artı üç. Çünkü artı iki ya şu an.
Hı. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Ben de matematik falan bitti.
Hayır hayır bir dakika bir dakika.
Yani herkes
Abi iki atarsa beş atman lazım.
Ha doğru ikiye beş olması lazım.
beş yazdılar zaten.
Tamam.
Biz ama Çağlar'a laf sokmasın.
Gerçekten kafa mafa. Kafa ne kafa kaldı ne beyin kaldı. Yemin ediyorum kafa gitti ya. Allah belamı versin. otuz yaş yaşlandım ya.
Bir de bir de biz bu hafta çok yoğun bir hafta geçirdik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hani dün Eşref Başkan'ı aldık. Üç gün önce bir daha yayındaydık. Ee, dünkü yayınımız da çok güzel oldu. Tansel işte katılamadı aramıza. Valla maçı yorumlayalım diyeceğim de maçın neyini yorumlayacağız anlamadım. Artık yorum haftalarını geçtik.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ee, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben maçı yorumlayabilecek e, akıl sağlığıyla izlemedim. Gerçekten bak yemin ediyorum. <laughs> Yedlin sağ bek mi oynadı bilmiyorum <laughs> mesela yani. Hani sorsan.
Şimdi abi
<laughs>
Forvet abi.
birinci de birinci devrenin sonunda
Ne?
Forvetteydi abi, forvet.
De, bak yemin ediyorum desen ki yetmiş beşten sonra forvete geçti. Ha ne iyi olmuş derim yani.
Aynen öyle. yetmiş iki gibi forvete geçtik karşı.
bi, bi, birinci devrenin sonunda Selim yattı Erinç. iki sıfırken. İkinci yarı çok rölanti başladık.
İyi ki doğdun Emre. İyi ki doğdun Emre.
Emre değil Çağlar.
Emre kim ya?
Dere ağzı. Bizim marazı diyorlar. Ben birinci devrenin sonunda Selim'i yatırmıştım abi.
iki bir olunca çocuğu uyandırdım. Kalk gel sensiz olmuyor diye. Çocuk kalktı dört oldu.
<laughs> Abi, ay. Şimdi o zaman e, bir şey söyleyeceğim. Ben çok fazla da
Tansel'in mikrofonu kapatsanıza biraz.
Anı, anı kapatabiliyor musun sen?
Hayır yapmayın. Bırakın. Çocuklar hadi.
Hı.
Heh. Şimdi e, o zaman biraz e, şeyi konuşalım ya. Yani bu hem Emre Akbaba'nın kaçırdığı penaltı hem yediğimiz gol. Yani abi ne diyorsun sence bu bizim canımızı haftaya sıkar mı bu iki pozisyon?
Beşiktaş maçında kaçırdığımız pozisyon şey gol de yani gol atmamız lazım Beşiktaş maçında.
Abi yalnız bak bu bir silsile olarak bir başlar. Onlar canımızı yakar mı diye Beşiktaş da çok acayip goller kaçırdı. Bunun sonu gelmez. Yani bu dehlize düşmemek lazım. O kaçırmasaydı da bu kaçırmasaydı diye. Yani
Abi düşersin ama ya. Düşersin. Çok net düşersin. Yapacak bir şey yok.
e kardeşim Onyekuru da karşı karşıya kaçırdı ona bakarsan. Kaç kere oradan gol çıkartan adam mesela. Gitti kalecinin üstüne vurdu. Ona bakarsan. Yani bu dehlizin içinden çıkamayız. Haftaya bekleyeceğiz. Şampiyon olursak olağanüstü seviniriz ama tekrar ediyorum. Şampiyonluğu kaçırırsak ben öyle ahlar vahlar içinde üzülmem yani. Beşiktaş'ı tebrik ederim.
Ben de. Ben de.
Geçelim.
Ben de. Bu, hayır bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şu an şuna sevinirim. İkinci olduğumuz için ve Şampiyonlar Ligi biletini e, almaya bir adım daha yaklaştığımız için sevinirim bu arada.
Hı. Benim tek üzü...
Ya şu güzel oldu hakikaten. İkincilik artık bizim elimizde. O kısım güzel oldu.
Hı.
Bir de Fener'in üçüncü olmasına sevinirim.
Tabii canım. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ee, benim bugün üzüldüğüm
Fener şampiyon olabiliyor değil mi? Ha olabiliyor. Neyse.
benim bugün benim bugün üzüldüğüm tek nokta Falcao'nun olmamasıydı.
Haftaya söyleyeyim o zaman.
O kadar ihtiyacımız vardı ki o gözlüklü arkadaşa. Yani bugün olsaydı buradan o istediğimiz neticeyi çok rahatlıkla çıkartacağımıza eminim.
Ama inşallah haftaya olur bu arada.
Çünkü
İnşallah haftaya olur. Asıl haftaya ihtiyacımız var bence. Şu an görünen o. Asıl haftaya ihtiyacımız var Falcao'ya.
Erinç'im ben de o yüzden ağır konuşmuyorum zaten. Yoksa neler söyleyeceğimi bilmem diyor bir Allah. <laughs> Köprüyü geçene kadar gözlüklüye Falcao diyoruz. Diyeyim, toparlayayım konuyu.
Anıl Hoca açıklama yapıyormuş.
Ee, bu arada geçmiş olsun diyelim, Club Register'ın hesabı kapanmış. Ben
Evet. Telif yemişler. Cinayi Şebeke'nin videosunu izledikleri için telif yemişler abi.
ben buradan önce Arda Turan'ın açıklamasını söyleyeceğim size. Ondan sonra size link atarım, okursunuz. Arda Turan demiş ki hocaya maç hocaya maç öncesinde Mayıs tam bizim havamız dedim. O da merak etme iki takım da kaybedecek demiş.
Yapıyorum.
Kim demiş onu pardon bir daha Anıl söyler misin?
Fatih Terim.
Arda.
Arda mı demiş ikisi de kaybedecek diye?
Hayır, Fatih Terim demiş. Arda ile sohbet ettiğinde Arda'ya demiş.
Ha. Vay arkadaş ya.
Bu arada Galatasaray haftaya ne yapsın etsin turuncu formayla çıksın. Parçalı formayı görmek istemiyorum sahada. Haftaya turuncu formayla çıkalım kardeşim.
Niye Beşiktaş, Beşiktaş maçında parçalı vardı?
Tropikalle fark atıyorsun.
Var.
Güzel güzel.
Sergen Yalçın hakemlerden şikayetçiymiş. Şöyle söylemiş.
O konuda
Bir şey söyleyeyim.
Demiş ki
Vida'nın pozisyonu ya çok açık faul değil mi ya?
Net faul. Net faul.
Abi çok açık faul değil mi ya?
Topu almadan önce faul yapıyor.
Yani direkt önce bacağa giriyor, ondan sonra topu alıyor. Ya bu, bu kadar açık ya.
Aynen. Önce, önce rakibi bozuyor, sonra topu alıyor.
Şey ne diyorsunuz? Ee, Halil'in attığı kafa golündeki e, çabaya ne diyorsunuz peki?
Güzel güzel. Abi ben yazdım, Twitter'de yazdım. Bak dikkat et. O yan hakem de golü verdi, koşuyor. Yan hakem de gidiyor.
Aha koşuyordu oraya.
Bak tabii yan hakem koşuyor. Bu böyle verdi verecek bir ya bir şey düşen bile yok.
Böyle böyle yaptı.
Ya düşen aradı. Resmen düşen aradı yere birini. Aptaldan bir şey verdi yani. Hani VAR'dan gelmesi çok acayip.
Oy, oy.
Çocuklarla bir görüşme yapıyorum. Var mı lan? Güzel güzel. Tamam mı? Evet. Eğer güzel güzel yerseniz Muslera'dan bir yere gelmenize izin vereceğim. Evet. Güzel güzel.
bu arada açıklam
Yani diyoruz ki yani diyoruz ki Galatasaray'ı tabuta koyarsın. Bir bakmışsın cenaze namazını kıldırıyor.
şimdi keşke bu maçlar yarın oynansaydı. Benim çok güzel bir lafım olacaktı. Arife'yi gördünüz, bayramda neler olacak bir de onu görelim diye ama Arife'den bir gün önceye denk geldiği için artık yapacak bir şey yok.
Çocuklar.
De- DeAndre Yedlin'den açıklamalar var.
Okuyacağım.
Gala Staff'tan okuyorum bu arada. Buraya galibiyet için geldik. Gol, at- gol atabildiğimiz için mutluyuz. Daha fazlasını atmaya çalıştık. Şimdi bütün konsantrasyonumuzu hafta sonu oynanacak maç için uygulayacağız. Kariyerimde hiç böyle bir şey yaşamadım. Çok çılgınca şeyler oluyor. Umarım şampiyonluğu göğüsleyen biz oluruz demiş.
İnşallah. İnşallah. Aslan parçası. İnşallah.
Bu, ben Michael Jordan totemine geri dönüyorum yirmi üçüncü şampiyonluk için. Artık bunu kişisel algılıyoruz ve haftaya gereğini yapıyoruz diyorum benim için.
Yani Tansel abinin tweet'i var. Kim ne yaptıysa bu maçta aynısını yapacak gelecek haftaya.
Daha fazlası lazım.
Kıpırdayanın kıpırdayan.
Peki haftaya Last Dance iki.
<laughs> Bak bir şey söyleyeceğim.
Niye gülüyorsunuz ya?
Olur da şampiyon olursak yalnız. Gece seviniyoruz. Ertesi gün felaket bir şekilde yangına başlıyoruz abi.
Seçim. Kesinlikle.
Hem seçim, hem seçim, hem hocanın tercihleriyle alakalı, oyuncuların tercihleriyle alakalı.
Hiç hiç sektirmeden.
Yani bir şeyleri kapatmaması lazım yani.
Kusura bakmayın, bu dediklerinizin hiçbirini yapmam şampiyon olursanız.
Eğer şampiyon olursak bu seneki yapılan hataları kapatmaması lazım bu sene yaşananları.
Gidin ne yapıyorsanız yapın. Ben haftaya şampiyon olayım, önümüzdeki...
Ben de aynı fikirdeyim bu arada.
Ben şampiyon olayım, Haziran bire kadar Fenerbahçe ve Beşiktaş'a ayıracağım takvimimi. Ne sizin seçim gündeminiz umurumda, ne yapılan hatalar umurumda.
O abi ben benim umurumda.
Önceliklerim ayrı.
Benim umurumda abi.
Siz, tamam siz yapın abi.
Ve, ve şunu da bak şunu da söyleyeyim abi. yirmi dokuz Mayıs'ta kim kazanırsa kazansın. yirmi dokuz Mayıs'ta hangi başkan kazanırsa, hangi liste kazanırsa kazansın otuz Mayıs'ta bütün Galatasaray camiası o başkanın arkasında birleşmek zorunda abi.
Çünkü çok sağlam kötü günler bizi bekliyor yani.
Kesinlikle. Ne olursa olsun yani kim kazanırsa kazansın.
Aynen öyle yani. Kim kim kazanırsa ya Mustafa Cengiz girip tekrar o kazanıyorsa ki Allah öyle bir şey yaşatmasın bize de yani hani girip kazanıyorsa bütün camia Mustafa Cengiz'in arkasında birleşmek zorunda abi.
Mustafa Muhammed'den bir açıklama var. Kaçan penaltıyı atmam gerekirdi.
Gönder.
İkinci penaltıda Fatih Hocam Mustafa atsın diye ısrar etti. Bana güvendiği için ona ve takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum demiş.
Biz teşekkür ederiz aslan parçası. Dördüncü gol çok güzeldi. Çocuklar.
Yalnız hocanın da hocanın da ikinci penaltıyı e, saha içine seslenip direkt Mustafa yaptırması da iyi hareketti bence.
Tabii tabii.
Ya hoca bunu Gomis'te de yapmıştı.
Bunu ha yaşa Anıl.
Hayır bir de orada Allah korusun bütün takım bozulabilir yani. Dönen topta gol de yiyebilirsin. Bütün bütün takım birbirine girdi çünkü orada. Donk, Muhammed arasında bütün takım birbirine girdi yani.
Evet. Ya Donk çok gereksiz girdi abi bence orada topa.
Yani ben
Yani eğer e, hoca söyle hoca hocaya bakmak lazımdı orada bence. Tekrar ikinci penaltıda.
Hayır, e, ikinci penaltıda Donk ben atayım dedi. Onyekuru geldi, e, Ömer Bayram geldi ama hoca direkt işaret etti Muhammed Aslı diye. Bu çocuğu kazanmak için de yapılmış bir hareketti. E, kazandı ama neyi kazandı? Hem penaltıyı kazandı sonra bir gol daha kazandı o sayede. İşte o riskleri alan adam.
Bir de üstüne bir de üstüne şimdi bu e, Muhammed'in opsiyonu konuşulurken e, Muhammed'in buradaki e, kendi açısından geleceğini de bir sorgulayacağı zamanlar gelecek. E, bu da bu bu hareketler böyle zamanlar için çok önemli bence.
Ya abi zaten bak o penaltıyı orada aldırdı, o riskte ondan sonraki golü de kazandı Fatih Hoca. E bu neye de işaret? Siz zaten Fatih Terim bu riskleri alabildiği için Fatih Terim. Yani oyuncu da onun e, yüzünü kara çıkartmadı maşallah.
Arda Turan Çağlar abiye nazire yapar gibi bir açıklama yapmış. Şu an evlerindeki Galatasaraylılar şampiyon kadar mutludur. Onları tanıyorum. İçlerinden geldim. Eve şampiyonluk ümidiyle dönüyoruz demiş.
E, doğru.
Allah utandırmasın kaptan.
Ben bu arada şampiyon olmuş kadar mutluyum ha. Olamazsak da mutluluğumdan en ufak bir şey kaybetmem. Ah nasıl kaçırdık demem. Çünkü buraya gelmemiz bence mucizeydi beyler. Trabzonspor karşılaşmasından sonraki yayını açın. Biz bitti dedik. Her şey bitti dedik. Kendi aramızda da konuşuyorduk. Bu dakikadan sonra nasıl olacak? altıda altı yapsam bile Beşiktaş ona kaybedecek, sen yeneceksin. Çünkü ben benim elimde olmayan her şampiyonluk yolunda çok fazla e, geriliyorum açıkçası Erinç. Yani İpler benim elimdeyse rahatım ama bir de bu sefer öyle bir şey var ki önümde iki takım vardı. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş vardı. Yani ikisinin birden son iki haftaya girilirken mağlup olması hem de kendi evlerinde olağanüstü bir durum bence. Yani mucize desem mucize de değil.
Tabii yani şey değil. Ve bakın bir şeyi atlıyoruz abi. Bu sene bize yapılanları kazandığımız maçlarda dahi e, yapılan hakem hataları, kırılma anlarında hep aleyhimize işleyen o kararları e, ahlar vahlar içerisinde biz biraz vasata tahammül etmeyen bir camia olduğumuz için kötü oynadığımızdan ki burada birbirimize de girdik yani konuyla ilgili konuşurken hatırlıyorsunuz yani. E, hakem hatalarını arka plana attık.
Kötü oynarken hakem desteğiyle alınan puanlar rakiplerimizde, biz kötü oynarken doğranma, doğrandığımızda dedik ki zaten kötü oynuyoruz, bir oyunumuz var. Bunlar da var.
Haftaya haftaya doksan dördüncü dakika. Göztepe karşısında Beşiktaş iki sıfır önde Erinç. Biz de dört sıfır öndeyiz. Korner oluyor. Korneri bir kesiyor. Muslera gerilerden gelip kafayı vuruyormuş.
<laughs> Aman Allah'ım. Dur abi yani.
E, e kardeşim
Çok güzel
Abi dur, daha yeni bir yeni bir sinir harbinden çıktık.
bun,
Tamam mı? Bana hayal ettirme.
kardeşim bunlar olunca o mu olmayacak? Bir de düşün.
Peki bir şey söyleyeceğim. Peki bir şey söyleyeceğim. Bak daha kötü bir şey söylüyorum. iki sıfıra dört sıfır, tamam mı? Dakika seksen, şey doksan artı iki. Penaltı kazanıyoruz.
Yok. Kazanmayalım. Kazanmayalım.
Şampiyon olmayalım. <laughs> dört sıfır bitsin.
Kazanmayalım abi.
Tansel abi. Beşiktaş maçı dur gelmiyor gelmiyor.
Geleceğiz sana.
Ne dediniz az önce, duymadılar.
Anneciğim. Anneciğim.
Anne değil oğlum lan.
Hocanın açıklamalarını okuyorum. Müsaadenizle. Ya da siz mi okumak istersiniz bilmiyorum.
Oku oku.
Sen oku bugün ben dedim.
Böyle durumla karşılaştım mı hatırlamıyorum. Biraz fazla olacak ama isteseniz böyle bir lig kuramazsınız.
Merhaba.
İnşallah son maçı da istediğimiz gibi bitiririz. Ben ve teknik eğitim ve oyuncularımız hiçbir zaman bırakmadık. Şu atmosferi görmek bile oyuncu grubumun ve çalışma arkadaşlarımın övgüye layık olduğunu gösteriyor. Allah da kalbimize göre verdi. Buradan lider olarak da dönerdik ancak Rabbimin bir dileği var herhalde. Sonuç ne olursa olsun Galatasaray vazgeçmez. Bayağı sıkıntılar çektik. Ona rağmen biz buradayız. Arda'ya da söyledim, başka arkadaşlara da söyledim. İnandığım şeyleri maçtan önce söyledim. Ben müneccim değilim, inandıklarımı söylüyorum sadece. Zaman zaman benim ısrarlarım oldu. Bir oyuncuyu kaybetmektense penaltıyı kaybetmeyi yeğlerim. Mustafa'nın ikinci penaltıyı atmasına çok sevindim. Oyuncuyu kaybetmemek birçok şeyi kaybetmekten iyidir, demiş hoca.
Arkadaşlar ee, eğer müsaade ederseniz biz bu gecelik burada noktalayalım. Biz de yorulduk, tükendik çünkü ne dil kaldı ne damak kaldı. Tansel de bizleri kırmadı. Çocuklarıyla beraber çıktı yayına. Ben biraz anto okumak
Evet evet.
Fatih Terim o adamı.
istiyorum. Biraz
<laughs> O zaman e, biz bu güzel akşamdan
Ya ben kapatayım, siz devam edin abi. Ben kapatayım, siz devam edin.
hayır yok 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 zaten şey abi ne konuşacağımızı da bilmiyoruz, hakikaten bilmiyoruz yani.
Saçmalıyoruz burada şu anda.
Evet, bu güzel akşamdan herkese evet.
Ee, kusura bakmayın. Bu gece kısa kesiyoruz ama biz de sizlerin arasına katılıp Twitter'daki goy goyları okumak istiyoruz. Ant'ı okumak istiyoruz ve bu gece ne konuşacağımızı bilmiyoruz ki dün akşam da çok yoğun bir yayından çıktık Eşref Başkan'la beraber. Çok faydalı bir yerim oldu. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ee, ümit ediyoruz bir dahaki yayında böyle ekranlar mekranlar kırılmalı bir e, sizlerle beraber huzurlarınızda oluruz. İnşallah biz de Kazan Dairesi olarak şampiyonluk görmüş oluruz huzurlarınızda.
Ya kapanışı yapıyorlar. Yapın bakayım.
Fatih Terim öper adamı.
Tamam yeter.
Tamam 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 tamam.
Öper mi diyor?
Bu arada
Öper diyor.
<laughs>
Diğerini, diğerini söylemeyi yasakladım. Dede kızıyor diyorum. Öper diyor, hemen çeviriyor. Normalde öbürünü söylüyor.
bu arada Erinç, Erinç yurt dışında olacak sanırım bir dahaki maçın yayınında.
Evet.
Ben de bugünden itibaren statta olmak için her şeyi yapacağım. Belki direkt oradan bağlanıp bir yayın yaparız size. İnşallah bakarız neler olacağına.
Of, mükemmel olur abi. Mükemmel mükemmel. O zaman veda edelim yavaştan abi. Bu inanılmaz, mükemmel, harika akşamdan e, bize eşlik ettiğiniz için herkese çok teşekkür ediyoruz. İnşallah ayın on beşinde saat yirmi iki otuzda, yirmi iki kırk beşte nereye denk gelirse artık. E,
Kapalı saat yirmi iki kırk beşte lideriz. Kadıköy'den de duyulsun.
burada kapalı saat kaç diye bağırmak nasip olsun inşallah. E, kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Sağlıcakla kalın.
Konuşamıyoruz zaten.
Lütfen psikolojinizi düzgün tutun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.